Bugün markete geldi. Buradan istediklerine bakıyor.
Evet, istediklerine bakıyor şu anda.
Burada da da tavşanlar. Ah, şimdi saklambaç oynayalım.
<laughs> Sen nereye nereye gittin sen?
Oraya gitti.
Gel, gel.
Ya o şişeyi geldim.
Gel bakalım, bisküvilere bakalım. Neler aldık ona bakalım. Bak bakalım burada neler varmış böyle.
Gir bakayım buraya.
Gir bakalım buraya. Bak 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 neler varmış, gel. Hadi. Neler varmış burada? Bunlar ne Almina?
Hı?
Bunlar bunlar ne böyle?
Nohut fasulye.
Nohut, fasulye.
Bu da, bu da mercimek.
O da mercimek. Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne?
Bu, bu sefer pirinç.
Pirinç. Ne oluyor onda?
Pirinç yemek.
Pişirince ne oluyor? Pilav mı oluyor?
Hı?
Pilav mı oluyor?
Pirinç.
Aa.
<laughs> Bunlar ya.
Ya toy box'ları nereye koydun sen? Aldık mı toy box?
Ah, ah, artık bak to, arkadaşlar Anadolu bu kasaya koydum.
Ha, nerede bakalım hadi.
Koş.
Koş bakalım hadi.
Gel bak.
Aa, toy box'lar burada bak. Senin toy box'lar burada. Bak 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 bak. Bak burada duruyor senin toy box'lar.
Burada. <laughs>
Bak. Hadi el salla arkadaşlarına. El salla.
Bak nasıl yiyor söylüyor.
Beni takip edin de. Bay bay.